Hemen çıkmıyorum.
Evet, biz bugün Zeynep Sare ile saklambaç oynuyoruz.
Saklambaç oynuyoruz. Ben, ben orada çıkmayayım, anne orada çıkmayayım. Oraya.
Evet, şimdi ben koridora yumacağım. Zeynep bu odaya saklanacak değil mi Zeynep?
Sen kalkızız. Evet.
Şimdi ben gidiyorum yummaya.
Hadi.
Tamam mı? on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Geliyorum Zeynep Sare. Neredesin? Zeynep Sare'yi gören var mı? Ben göremiyorum Zeynep Sare'yi. Zeynep Sare acaba kaydıranın altında mı? Burada bir ses geldi. Zeynep Sare yok. Zeynep Sare burada mı? Burada da. Zeynep Sare kaçıyor. Zeynep Sare. Aa Zeynep.
De ben.
Bir de sen mi yumacaksın?
Çıkma yok. Çıkma yok.
Tamam Zeynep, sen say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Evet. Zeynep Sare'den saklanıyoruz.
sekiz, on, on iki, on üç, on altı, yirmi, yirmi, on, elli bir, evet. Güle.
Aa Zeynep Sare beni gördü. Zeynep Sare.
Söyle.
Aa. Şimdi ben mi yumacağım? on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Zeynep Sare nerede? Zeynep Sare nerede? Zeynep Sare'yi gören var mı? Allah Allah. Bu Zeynep Sare burada mı? Burada oyuncakları var. Kaydırağın altında mı? Yok. Burada mı? Yok. Aa Zeynep Sare kaçıyor.
Söyle. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, Sekiz, on, on iki, on üç, on altı, yedi, yedi, on, sıfır. Gıdı.
Aa, Zeynep beni gördü. Zeynep.
Sobe, sobe, sobe.
Aa Zeynep.
Neredeydin? Neredeydin?
Neredeydim? Ben masanın arkasına saklanmıştım.
Ben öyle yaptım.
Sen de böyle yaptın.
Hayır.
Şimdi ben buyum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Geliyorum. Zeynep Sare nerede? Zeynep Sare nerede? Acaba Zeynep burada mı? Zeynep.
Sobe.
Aha bir ses geldi.
Ben boyadım.
Aa!
Boyadım. Boyadım çabuk.
Sen oraya mı saklandın?
Hayır, boyadım çabuk.
Aa, ben hiç orayı düşünmedim Zeynep.
Ben boyadım. E, tuvalete.
Sen buraya mı saklandın? Tamam Zeynep.
Hayır, ben tuvalet. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on üç, on altı, yedi, sekiz, on. Yedi.
Aa, Zeynep beni gördü.
Bak, ya, ya.
Ya Zeynep ya.
Onu. O ben, ben, ben duydum kurt.
Ya sen beni nasıl buldun Zeynep ya?
Ben, sen kapağı sakladı, ben onun şeyini buldum.
Aa, ama ben seni hiç bulamıyorum.
Ee?
Şimdi ben seni yumuyorum.
Hadi.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Zeynep neredesin?
Bu Zeynep nereye saklanmış acaba? Bu Zeynep nereye saklanmış acaba? Ben göremedim. Zeynep bakalım. Zeynep burada da değil. Zeynep acaba nerede? Evet. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Acaba Zeynep? Evet, Zeynep'i buldum. Ben koşacağım. Aa.
Ben a, o tada altı sakladım.
He, sen masanın altına mı saklandın Zeynep?
Ee, ben öyle yaptım.
Şimdi kim yumacak? Ben mi?
Hayır, sayıyordum. Sayıyordum ben.
Evet, sen yumacaksın.
Nasıl da?
Hadi yum.
Hayır, şimdi dolaba on. Şimdi dolaba.
Dolaba mı yumacaksın? Tamam, dolaba yum Zeynep.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on altı, yedi, on, yedi, altı. Dede.
Ya Zeynep ya, beni her yerde görüyorsun ya. Ya Zeynep.
Şimdi perde arkası sakladım.
Evet, ben perde arkasına saklandım.
Bir de sen.
Şimdi ben mi? on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Zeynep Sare geliyorum. Ya Zeynep Sare'yi gören var mı? Ben Zeynep'i göremiyorum. Bu Zeynep nerede? Bu Zeynep nerede? Allah Allah. Aa, Zeynep'i gördüm. Sobe. Ben sobeledim bu sefer.
Altı, yedi, sekiz, on, on iki, on üç, on altı.
Gördüm.
Aa, Zeynep beni buradan gördü. Ya Zeynep ya. Aa, burasıydı. Aa, sen sobeledin Zeynep. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Geliyorum. Zeynep Sare nerede? Bu Zeynep Sare nerede ya? Görebilen var mı? Ben Zeynep'i göremiyorum. Sanki burada bir şey olmuş. Zeynep Sare'yi buldum. Aa Zeynep. Aa.
Şuraya.
Ya Zeynep sen çok hızlısın.
Anne.